Arkadaşlar bugün Roblox'a nasıl gelir part üç. Ya o kadar mı anlamadınız bak Zeynep. Bak zaten beni benimle iletişime geçtim biliyorum. Onda bir sorun yoksa neyse. Arkadaşlar çok basit ya. Bunu mu anlamadınız? Ben böyle yürüyorum yani. Ee, özel taktik yani. Bakın Secure V P N'den başka V P N indirirseniz para cezasını yersiniz vallahi. Şimdi A P K indir diyoruz. İndir. İndir. Aynen. Bakın. Bakın şuralar hayır. Şuralar ha tıklamıyorsunuz buraya. Buraya arkadaşlar. Bu. Evet, tıkladık arkadaşlar. A P K indir yüz seksen dörde falan tıklıyoruz. Güvenli ve hızlı indirme diyoruz. Yine de indir diyoruz. Evet, yükleniyor. Bu arada ikisi, e, ikisi de, ikisi de aynı, çok komik bir ikili. Evet, yüklüyoruz arkadaşlar. Sonra da geri silin, virüs kapar vallahi telefon. Uygulamayı tara. E, Zeynep fazla anlamamış yani, onun için çektim yani. Zaten siz biliyorsunuz yani, ben çektim. iki yüz tane videom var, onu da bulam bulamazsınız tabi. Bir daha da çekeyim dedim. Aç diyoruz arkadaşlar. Bakın telefonu virüs kaptırmayacaksın yani. Bak. Bak sonra Roblox indiriyorsun ya. Sonra open e, indiriyorsun. Tamam mı? Bak indiriyorsun, tamam mı? Sonra geri siliyorsun bunu. Virüs kapar çünkü. Ondan sonra annem de terlik manyağı yapar beni. Zaten altı bin T L telefona verdim yani. Şimdi buraya V P N yazıyoruz arkadaşlar. Sonra bakın. Bakın bu diğer V P N'ler değil yani. Bunlar değil. Bunun, bu da değil. Bu arkadaşlar. Secure. Bakın ben detaylı şekilde anlatacağım. Sonra arkadaşlar giriyoruz. Giriyoruz. Evet, bağlana tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Roblox'a giriyoruz. Giriyoruz. Giriş yapın. Zaten siz yaparsınız. Ben yaptım önceden. Keşke yapmasaydım ya. Neyse. Arkadaşlar bakın oyuna da girebiliyorsunuz yani. Oyuna girebiliyorsunuz. elli birinci bölge var yani. Video bitti arkadaşlar. üç dakika.